Scooter mı sürüyorsun Efe?
Evet.
Hem de evde. <laughs> Evde mi sürüyorsun? Sırayla sürün, olur mu anneciğim?
Tamam.
Hadi biraz Eymen, bir tane sen bir tane abi, tamam mı?
Tamam.
Hadi şimdi Eymen sürsün mü Efe?
Bak ördek.
Aa evet, bakayım ördeğine. Ördeğine bakayım Eymen. Bakayım anneciğim bir ördeğine. Aa çok güzel ördek. Sen de sürecek misin ördek? Hadi bakalım. Efe, Efe. Bağırma anneciğim, bağırma. Efe biraz da kardeşin sürsün. Hadi gel anneciğim. Hadi. Eymen şimdi sen mi sürüyorsun? Hadi Eymen, sıra sende mi? Hadi anneciğim, bana doğru sür Eymen. Bana doğru sür.
Ben de içeri gideyim.
Tamam anneciğim. Eymen sen sür, abi içeri gitsin. Hadi sür anneciğim. Abi artık sıkılmış, birazcık yorulmuş, oturacak, dinlenecek.
Sonra şefamiden.
Evet, sonra anneciğim süreriz.
Anne, anne balkonda virüs var.
Hadi annem sür anneciğim sen.
Anne, anne, eve virüs girmiş.
Efendim Efe.
Bak.
Aa! Baksana duvarda.
Evet.
Eymen, Efe. Eve yaklaşmayın. Çabuk gelin bu tarafa. Çabuk bu tarafa gelin. Çabuk gelin bu tarafa. Kapıyı ört, kapıyı, kapıyı, kapıyı. Kapıyı ört, çabuk orada kalsın o. Çabuk, ne yapacağız? Düşünün hemen. Hemen ne yapacağız? Virüs girmiş.
Sonra bulalım.
Tamam ama tabancayla olmaz. Bir dakika düşünmemiz lazım. Durun, acele karar vermeyin. Tabanca ama virüs bu, virüs. Size bulaşabilir. Nasıl yapacağız? Maske, maske. Maske, maske. Önce maske takıyoruz. Hemen maske. Efe odanda var maske. Koş. Koş, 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 koş. Odanda var. Aç dolabını hemen. Dolabını aç. Maskelerimiz var orada. Efe hemen orada bak. Gördün mü? Evet, herkes hemen taksın.
Ah.
Hemen taksın. Evet. Ay evet arkadaşlar, nasıl öldüreceğiz ya biz bu virüsleri? Eve virüs girmiş. Evet. Nasıl yapacağız? Hadi hemen takın. Hemen takın Eymen. Eymen maskeyi takar mısın? Sen nasıl takıldığını bilmiyor musun? Öyle değil. Öyle değil. Ben sana göstereyim. Gel. Hadi Eymen sen de hazırsın. Bekle abini. Hadi abisi. Hadi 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 hadi. Çabuk Eymen. Efe virüsler çoğalacak. Hadi. Hemen odandan tabancalarınızı alın. Hadi seçtin mi? Eymen hadi Eymen hadi çabuk ol. Virüsler çoğalıyor evde. Hadi. Çabuk olun çabuk hadi çabuk. Hadi çabuk olun çabuk. Hangisini alıyorsun? Eymen dur. Tamam mı, aldınız mı? Bakayım ne aldınız? Bir durun bir durun bakayım.
Bombalı tüfek.
Bakayım. Bakayım. Ha tamam. Eymen bekle Eymen bekle. Önce ben açayım kapıyı. Bekle orada. Bekle. Yavaş sakin ol. Ben bir bakayım daha var mı içeride çok. Bekleyin. Bir dakika bekle. Bak bak çok çoğalmışlar çabuk. Dikkatli gelin hemen. Hemen silahlarınızı saldırın. Saldırın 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 saldırın. Hemen saldırın. Saldırın. Anneciğim duvarda duvarda duvarda.
Hadi duvarda. Duvarda annem, duvarda. Hadi. Ay ya virüs, virüs. Evet, virüsler her yere artmış. Efe baksana hala duvarda var. Efe tamam, oradakiler bitmiş. Bak bu duvarda da var. Eymen arkanda da, Eymen, Eymen arkanda da var Eymen. Eymen ne yapacağız? Efe ne yapacağız? Heh, ah, az kaldı.
Öldürelim.
Hadi hadi. Hadi öldürün öldürün, az kaldı. Ay ya inanmıyorum. Eymen maskeni çıkarmamalısın. Çabuk tak. Ya sana bulaşır virüsler. Çabuk tak. Çabuk tak çabuk anneciğim çabuk. Tak tak tak. Hemen takmalısın abisi, hemen tak. Eymen sana bulaşır virüsler. Yapma böyle lütfen. Eymen anneciğim virüs bulaşacak sana. Eymen sana virüs bulaşır. Eymen. Eymen hasta olacaksın. Yapma diyorum sana. O zaman çık dışarı. Herkeste maske var. Sen çık çabuk. Ört kapıya git, abin halletsin. Maske takmadan giremezsin buraya. Burada bak duvarda virüsler var. Görmüyor musun kanepenin üstünde? Duvarda her yerde varlar ya. Oh tamam, Efe azaldı. Efe azaldı. Ay çok şükür. Hemen ne yapıyorsunuz? Hemen maskeleri çöpe atıyorsun Efe. Hemen mikrop kapmasın çabuk. Maskeleri hemen çöpe atıyoruz ve ellerimizi yıkıyoruz, tamam mı? Ay nereden geldi bu virüsler ya? İnanmıyorum. Eymen onda su var, su var. Yavaş dikkat et Eymen, dikkat et. Heh, korktunuz mu siz de? Pikachu da korkmuş. Kral Şakir korktuğu için yerde baksana. Al annem Kral Şakir al. Kral Şakir korkmuş anneciğim al. Al Kral Şakir bebeğim al. Ay ay çok korktuk değil mi? Ay çok şükür geçti. Islattın mı?
Evet. Islanmış.